Merhaba değerli öğrenciler. Ben Ardahan Üniversitesi Ardahan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı ve Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölümü Başkanı Doçent Doktor Ali Baltakesmez. Kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Lisans Fizik ve Matematik mezunuyum. Lisansüstü eğitimimi Atatürk Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra Ardahan Üniversitesi Ardahan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda doktor öğretim üyesi olarak göreve başladım. Şu an görevimi doçent doktor olarak sürdürmekteyim. Ardahan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu binamız Ardahan Üniversitesi Merkezi Kampüsü'nde bulunmaktadır. Ardahan Üniversitesi Merkezi Kampüsü etrafı çam ormanlarıyla kaplı, doğa ile iç içe bir yerleşke olup yerleşkemizle ilgili detaylı bilgiyi Ardahan Üniversitesi web sayfasından Ardahan Üniversitesi tanıtım videosunu izleyerek edinebilirsiniz. Ardahan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuz yirmi yedi öğretim görevlisi, dokuz öğretim üyesi olmak üzere toplamda otuz altı kişilik akademik kadrosu ile eğitim ve öğretimini sürdürmektedir. Öğretim elemanlarımız alanlarında uzmanlıklarını ve yeterliliklerini ispatlamış kişilerdir. Bunun bir ölçütü olarak Ardahan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde öğretim elemanlarımız birçok bilimsel araştırma projesini yürütmekte ve yaptıkları bilimsel araştırmalar ile yılda yaklaşık yirmiye yakın ulusal ve uluslararası makale üretmektedir. Bunun siz değerli öğrencilerimize yansıması olarak daha kaliteli, etkin ve verimli bir eğitimin yanı sıra sizlere mezuniyet sonrası kariyer planlamalarınızda deneyimleri ile rehberlik edebilecek bir akademik kadro ile beraber olacaksınız. Ardahan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzda sekiz bölüm ve dokuz program bulunmaktadır. Bu dokuz program bilgisayar programcılığı programı, elektrik programı, İnşaat Teknolojileri Programı, Gıda Teknolojileri Programı, İş Sağlığı ve Güvenliği Programı, Aşçılık Programı, Saç Bakımı ve Güzellik Hizmetleri Programı ve Optisyenlik Programı'dır. Mevcut programlarımızın tümü öğrenci alımına açık olup tercihlerinizde yer verebilirsiniz. Mevcut programlarımızdan mezun olan öğrencilerimiz gerek kamu gerekse özel sektörde tekniker ve meslek elemanı olarak istihdam edilmektedir. Ayrıca hedefleriniz doğrultusunda mezuniyet sonrası kendi iş yerlerinizi açabilir ve özel sektörde söz sahibi olabilirsiniz. Unutulmamalıdır ki üniversite evrensellik demektir. Bu açıdan Ardahan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak dört yarı dönemlik eğitim süreci sonunda tekniker ve meslek elemanı yetiştiren bir yükseköğretim kurumu olmanın yanı sıra siz değerli öğrencilerimizin sosyal ve kültürel beceri ve deneyimlerini geliştirebileceği, iyileştirebileceği bir ortam ve öğretim planı sunmaktayız. Bu kapsamda ders müfredatlarınızda alan derslerinizin yanı sıra üniversite kültürü, meslek etiği ve mesleki İngilizce gibi dersleri de sunmaktayız. Kısaca Ardahan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak sadece öğretimi değil, aynı zamanda eğitimi de hedef alan bir vizyon benimsemekteyiz. Eğer siz de güçlü bir akademik kadro ile bilgi, beceri ve tecrübe kazanımlarınızı bir aile ortamında edinmek istiyorsanız sizleri Ardahan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu ailesinin bir ferdi olmaya davet ediyor. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum.